Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu Ayla kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da B R dereceli modunda derece kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer benim bir önceki videomu izlediyseniz orada da derece kasmak için oyuna girdiğimde birazcık çok güçlü insanlarla karşılaşıp e, derece kaybetmiştim arkadaşlar. İşte bu yüzden de bundan bir önceki videoda çok karışık bir şey yani alabilmiştim arkadaşlar. İşte bu yüzden şimdi yeniden derece kasmaya çalışacağım. Eğer kasamazsam da şu an yani korumalı şöyle D P koruma kart etkinleştirildi yazıyor, görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani eğer kasama, kasamayacaksam da kaybetmeyeceğim, yani böyle bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi görevlerimizden falan her şeyimizi alalım bakalım. Bu arada yeni bir kart falan mı geldi? Oo. Arkadaşlar bu ne? Evet. Ödüllerimizi aldık. Her neyse arkadaşlar, şimdi oyun girmedi. Ben oyunda size yeniden açacağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, şu an oyun açıldı. Arkadaşlar böyle birazcık sesli lütfen hassasiyetinizi size emeğimin karşılığı olarak bana bir like, bir like atacağım, bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen emeğimin karşılığını koyun. Evet, şimdi oyun açılıyor.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
<coughs> Şimdi ilk atlayacağım. Her zaman böyle diyorum. Herkes ilk atlayacağım sonra ilk atlayacağım. Acaba ilk kim atlar? otuz rakibi on beş metre içerisinde hakla. Tamam, labirente düşelim. Pek de çok bir insanın düşmediği bir yer galiba. O burası hiç iyi değilmiş. Hiç iyi, hiç iyi, hiç iyi. Bayağı bir labirent gibi olmuş. İşte o yüzden ismi labirent ya. Neyse. Tüh be arkadaşlar. Evet, hepsini al. Arkadaşlar şunların da hepsini alalım. Oy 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 arkadaşlar arkadaşlar. Şu an arkadaşlar en azından iki tane sağlık kitim var. Canımı basıyorum şu an.
Arkadaşlar nereden vurdu adam beni? Benim silahım uzak vurmuyor. What? Nasıl geldi abi? Ben şok beni kurtar. Arkadaşlar bir daha labirente düşmem. <laughs> Ee, labirenttense böyle bir ortalıklardaki evleri tercih ederim de ilk kez yani girmiştim arkadaşlar bu arada. Tam arkamda yine bir düşman var. Çok kötü. Her neyse, umarım bu sefer de ölmem. En azından ölürsem de bir kişiyi öldürüp ölürüm. Arkadaşlar bazı zamanlar da yani böyle bir şey oluyor. İnsanlar çok güçlü oluyor. Aha da yine de eğimli silah buldum yeniden. Böyle işe yaramayanları bırakalım. Evet arkadaşlar, avg bulduk. Bakalım buralarda gerekecek bir şey var mı arkadaşlar? Hop. Şimdi inşallah buralarda birileri olmaz. Yok, bunu niye aldım ki ben? İşe yaramayanları bırak. Arkadaşlar şu an cephanelik kısmından birazcık problemim var. O yüzden cephane bulmaya çalışacağım. F F bıçağı. Arkadaşlar seviye iki kask buldum. Hop, bu eve girelim. Bu galiba biraz önce girdiğim ev değil mi? Evet, hatta G on sekiz ben bırakmıştım. Arkadaşlar son zamanlar en güçlü silah galiba A U G oldu. Ben eskiden hep A U G'la oynardım. Şu an yeniden oynayacağım. Aa, arkadaşlar bir sonraki güvenli bölgenin kısmı da bende görünmüş durumda. Hop, burayı niye işaretlediysem artık. Burada ne yazıyor? Yeterince yakın. Arkadaşlar görevim yazıyormuş. Görev öldüymüş burada galiba. Evet arkadaşlar, ama ben görevimi yerine getirdiğime göre bir kill aldım arkadaşlar ama şöyle yandan vuruyorlar. Aha. Arkadaşlar nereden vurdular? Neyse abi, adam vurdu işte bir yerlerden. En azından bir kill almıştım. Arkadaşlar e, üç dakika otuz yedi saniye, evet. üç dakika otuz yedi saniye hayatta kaldığım için on altı puan aldım. Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay. Ayla Omar kanalına abone olup, Ay, Oyuncu Ayla kanalına abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yan kanalım olan Ayla Omar'da abone olursanız çok sevinirim. Bay bay arkadaşlar.